Değerli yetiştiricilerimiz, otuz Ocak iki bin yirmi bir Cumartesi günü yayınlanan resmi gazeteyle bireysel sulama ekipmanları yüzde elli hibe oranıyla destekleme kapsamına alınmıştır. Siz değerli yetiştiricilerimize yağmurlama sulama sistemlerinin, damla sulama sistemlerinin ülkemiz bitkisel üretimi için önem arz ettiğini ifade ederken hepinizden bu desteklemeye başvuru yapmanızı rica ediyorum. Özellikle makine ekipman desteklemesinin yüzde elli bireysel sulama desteklemesinin yanı sıra Ziraat Bankacılığımız aracılığıyla yedi yıl vadeli sıfır faiz, sıfır komisyonla kalan yüzde elli tutarı kredi olarak kullanabilirsiniz. Üreten yüreklere teşekkür ediyorum ve geçen yıllarda sulama ekipman desteklemesinden faydalanan Mezra Ziraat A Ş'ye birlikte kulak verelim.
Merhaba değerli çiftçilerimiz. Bugün sizlere Kırsal Kalkınma Yatırım Desteklemeleri Programı kapsamında sulama sistemlerine dair bilgilendirme videosu çekeceğiz. Yanımda Mezra Ziraat A Ş'nin de görevli ziraat mühendisi Mehmet Kenan Bey var. Mehmet Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
on beşinci etap Kırsal Kalkınma Yatırımları Destekleme Programı'ndan faydalandınız ve e, ilçemize iki bin dönüm alana yakın bir alanda sulama sistemi kurdunuz. İlk başladığınızda kaç dekar alanda üretim yapıyordunuz?
dört bin beş yüz dekar alanda Mezra Ziraat A Ş olarak pancar üretimine başladık.
Yağmurlama sulama sistemine geçmeden önce hangi sulama sistemlerini kullanıyordunuz?
Salma sulama sistemi dediğimiz vahşi sulama sistemlerini kullanıyorduk.
Yağmurlama sulama sistemine geçtikten sonra salma sulama sistemine göre verim ve kalitede bir artışınız oldu mu?
Yağmurlama sulama sisteminde verim artışımız yaklaşık dekara bir buçuk tonla iki ton arasında değişiyordu. Vahşi sulamanın eksik yönleri yağmurlama sulama sisteminde daha fazla verim ve daha fazla kaliteyi ön planda tutmaya başladı ve de arazilerimizde tamamen yağmurlama sulama sistemleri kullanıyoruz.
Şeker pancarı üretiminde çevremizdeki çiftçilerin yağmurlama sulama sistemi hakkında sizden talepler oldu mu?
Yağmurlama sulama sisteminde bir örnek olarak Mezra şirketi çiftçilerimize tamamen bir örnek olarak görülmüştür. Çiftçilerimiz bizlerden gördüğü yağmurlama sulama sistemlerini onlar da arazilerinde kullanmaya başlamışlardır.
Mehmet Bey, pancar üreticilerimize sulama sistemi konusunda yardımcı oluyor musunuz?
Üreticilerimizin her zaman yanında bulunmaktayız. E, yağmurlama sulama sistemi e, borularında da biz e, vatandaşımıza, çiftçilerimize, pancar ekicilerimize yüzde yüz yanındayız ve desteklerimizi sunuyoruz. E, projelerini hazırlayıp il ilçe müdürlüklerimize sunuyoruz. Onlar da faydalanmış oluyorlar.
Teşekkür ederiz Mehmet Bey.
Teşekkür ederim.
Değerli çiftçilerimiz, siz de Kırsal Kalkınma Yatırımları Destekleme Programı'ndan sulama sistemlerinden faydalanmak istiyorsanız il ilçe müdürlüklerimizden detaylı bir şekilde bilgi alabilirsiniz. Üreten çiftçilerimize selamlar.